Merhaba arkadaşlar, bu videomda terliklerimin üzerinde yapmış olduğum kurdele yapımını göstereceğim. Bunu soran arkadaşlarım çok oldu. Bu yüzden onlar için paylaşacağım. Öncelikle şurada hazır iki halini göstereyim. Bir terliğe 2 adet kullanıyoruz. Bu yüzden 4 tane bu şekilde olmak zorunda. Şu şekilde göstereyim. Dikim yaptıktan sonra bu şekilde duruyor. Bunu ütüleyip bu şekle getiriyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle iki tane dikdörtgen uzun parça kesiyoruz bu şekilde. Genişliği ise terliğime göre ayarlıyorum. Daha sonra da uzunluğunu ise 26 ya da 27 santim o civarlar kesiyorum. İki tane bu şekilde dikdörtgen kesiyoruz. Daha sonra kenarlarını sulfile geçiyorum. Atmasın diye. Daha sonra bunları üst üste parlak kısımları içe gelecek şekilde tutuyorum ve 3 kenarından dikiyorum. 3 kenarını diktim. Daha sonra bu kenarlarda kalan ip kalıntılarını yakıyorum. Kenardaki ip kalıntılarını yaktıktan sonra şu şekilde ters çeviriyoruz. Daha sonra şu kısmı içe doğru kıvıracağım. Şu şekilde üzerinden dikiyorum bakın. Evet, dikme işlemini de yaptım. Şimdi şu kenardaki ipleri yakıyorum. Daha sonra ikisini de bu şekilde ütüleyeceğim ve terliğe dikmeye hazır olacak. Bu kısmında hangi kısmı daha düzgünse o kısmı dış kısma getireceksiniz. Şu şekilde terliğe dikeceğiz. Daha sonra da düğüm atıp kurdele yapıyoruz. Bunu terlik videomda zaten göstermiştim. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz.